E, burayı aldığımda zaten ilk öyle dediler. Yani
O da farkında değil kameranın açıldığından. Biraz böyle yaralarım var.
yedi dakikada sınıftayım. Kendim yapacağım deyip işte alet edevat alayım dedim.
Burayı görünce ilk buraya girdim, merhaba dedikten sonra dedim ki şu an konuşmadı ya bir buçuk dakika, şu an zorlanıyorum.
Ederim. Bunu inanmazsınız ama ya...
<laughs> Bu taşları bu şekilde gören birisi demez mi ya burası kaç paraya almıştın iki bin sekiz yılında?
Neyi?
Biraz sana böyle çılgın ve deli gözüyle bakıyorlar değil mi? Ve farklı.
İlk e, burayı aldığımda zaten ilk öyle dediler. Yani hiç daha çok fazla tanınmamıştı o zaman. E, dediler ki ya sen niye işte Kuşadası'na, Çeşme'ye falan gitmiyorsun da böyle küçülüyorsun hani.
Çünkü ya görüntün de
Şey, <laughs> yok estağfurullah ya, ondan değil. Ya ben kafamı dinleyeyim istedim açıkçası. Hani şeyken de hani üniversite öğrencisiyken, hatta ondan öncesindeyken bile hani böyle motorla motor vardı.
Aha.
Kaçıp kaçıp buraya gelirdim. Köy sobası vardır kocaman. O köy sobasının etrafında arkadaşlar otururuz, ada çay içeriz falan. Hani hep hayalimdi zaten burada böyle bir evim olsun diye. E Allah nasip etti, çok şükür oldu. E yavaş yavaş böyle üstüne koya koya <laughs> her şeyi böyle elle.
Evet.
Yani şu yani baktığın her yerde şey vardır yani. Elim elimin izi vardır, öyle söyleyeyim.
Elin değmiştir, evet.
Evet, çok şükür, evet. Öyle.
Çok farklı insanlar karşımıza çıkıyor. Şimdi o da farkında değil kameranın açıldığından ama çekim için e, tabii ki taktık mikrofonları. İzmir Birgi'deyiz. Ee, geçenlerde hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
<laughs> Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Buraya gelmiştim. Buraya benim şu anda ikinci gelişim. İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı bir köy burası. Ne güzel bakıyorsun bana. <laughs> Bakın ne diyecek. <laughs> Bizim köyümüze gelmiş, bakalım ne anlatacak diye.
Evet evet, hoş geldiniz. <laughs>
İlk geldiğimde gerçekten şunu hissettim. Sanki böyle buranın bir tarihi var gerçekten. Eski Aydınoğulları'nın da bir başkenti burası. Başkentlik yapmış bir yer.
Evet, İzmir buraya bağlıymış biliyor musun? Yani İzmir, İzmir, İzmir buraya bağlı küçük bir liman yani.
Bak İzmir buraya bağlıymış. Evet.
Şey, hatta İzmir'de Gazi Emir var.
Evet, havalanın olduğu yer.
Gazi Emir bu işte Mehmet Bey'in oğlu Gazi Umur Bey. Gazi olmuş Deniz Savaşı'nda.
Gazi Umur Bey. Evet.
O yüzden onun adını oraya vermişler yani.
Evet.
Öyle bir şey.
Sanki böyle bir yedi yüz sekiz yüz yıllık bir film setinin içinden geçiyormuşum gibi. Yani dört tane beş tane çağ ayrı ayrı yaşayarak o on dakikayı geçirmişim gibi bir hisse kapıldım yani.
Zaman tüneli.
Zaman tüneline girmişim. Her yer taş, eskiler kokuyor böyle. Eskiye ait her şeyi gördüğümüz bir yer olarak görmüştüm. İkinciye de dedim ki ya hem yaz geliyor, eski izleyicilerimiz biliyorlar. E, yaza giderken böyle hem gezilecek görülecek yerler mantığında, bir de böyle başka bir duyguyla, bir de Muratcan'ın gözünden, bir de benim gözümden bakıp da o şekilde tatil yapabilirsiniz bak burada falan gibisinden çekim yapmak için hem de gideyim tekrar göreyim oraya diye geldiğim bir yerdi. Kazım abi de buranın aslında Ödemişli, e, zamanında burayı almış. Evet. Bir şok da burada yaşadım. Şimdi biraz sonra göreceksiniz.
E, bizi karşıladı. Aslında buraya gelen herkesi karşılıyor. E, yaşamın içinde her ne varsa en büyük şey, en tepedeki şey enerji. Enerji insanlara da bayılıyorum. Şimdi dedim ki ya, ya Kazım abi sen tam hikayeliksin yani.
Teşekkür ederim.
Çekelim seni. Biraz sonra şok olacağınız, benim de şok olacağım şeyle sizi karşılaştıracağız. E, videomuz zaten başlamış oldu.
Evet, bu rahmetli Barış Manço gibi ben de hızlı konuşuyorum, siz de öyle.
Öyle. Ben de heyecanlıyım ama abi ya.
Evet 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 ama güzel bir şey ya.
Niye ama hız, hızlı konuşanlar abi niye hızlı konuşmaya başlamışlardır sence?
E, e, çok şey var da konuşacağımız. Yani bir de şey, e, beyin ağzından daha hızlı gidiyor. Söyleyecek çok şey var.
Önde koşuyor, yakalamak çalışıyor.
Evet, önde koşuyor, ağız yetişemiyor. Öyle söyleyeyim ben sana.
Şu da olabilir mi abi? Ben biraz öyle, biraz böyle yaralarım var. Yani çok dinlenilmeyen insanlar, yani lafını yetiştirmeye çalışıyor böyle.
Anladım. Ya odur o ortamda sen sessiz ol, hiç yorma kendini bence.
O yüzden de
Ya dinlenmiyorsan hiç e, dinleteceğim kendimi diye şu bence uğraşma.
öyle mi?
Ben onu öğrendim yani, hani çok fazla bir yaşım yok belki ama e, susmak daha güzel oluyor bazen.
Küçükken, küçükken.
Uğraşmaktansa.
Kaç yaşındasın?
kırk sekiz. <laughs>
<laughs> Bizim plakayı buldun.
Evet, şu beyazlar.
Evet.
<laughs>
Ama ben sana dedim abi, ben seni görmemiştim ilk konuştuğumuzda.
Evet, evet. Yani göbekli böyle emekli, öyle <laughs> pijamalı falan birisi karşımızda.
Aa, böyle atletli, bıyıklı falan, evde oturan böyle herkese salça olan falan gibi ama bambaşka yakışıklı falan.
Teşekkür ederim. Çay, çay ısmarlayayım diyeceğim.
E, e, çay mı? Sadece o kadar mı? <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi Kazım abinin evindeyiz. Yani vakitlerinizi güzel geçirin, enerjili geçirin. Ben de enerjili insanlara ulaşıyorum.
Aynen, aynen.
Ee, insanların hayatlarına çok kolay giriyoruz.
Ya buraya hiç, hiçbir şey yapmacık değil.
Evet.
Vallahi siz gelmeden önce çalışıyordum zaten.
Buyur.
Hani siz kapı çaldığınızda bu iş kaldı öyle değil.
Evet, evet. Bunu yapıyormuş bu arada arkadaşlar.
Evet.
Birine verecekmiş.
Evet. Jüt ya da kendir ipi doğal.
Hı hı.
Ee, yani hem o şimdi vidayla onları tutturuyorum hem de daha sağlamlaştırmak adına ya da e, dekor amaçla e, yani vidaları gizlemek adına böyle bir çapraz onları biraz sonra bitiririm zaten, görürsünüz.
Burada şimdi... Ha. Evet.
kırk sekiz yaşındayım, İngilizce öğretmenim. Hatta okulum da karşıda. Buradan patikadan yürüyerek her gün okuluma gidiyorum. yedi dakikada sınıftayım.
<laughs> Bir dakika.
Yani burada. <laughs> Şimdi ben bir gün bunu yazdım. Dedim ki e, siz nerelerden geçiyorsunuz iş yerinize giderken de yazdım, patikanı çekmiştim.
Tamam.
Birisi dedi ki ya dedi biz ne yani sen ne bize sor ne de biz söyleyelim dedi. Yani biz dedi e, otobüs durağına gidemiyoruz yedi dakikada, sen dedi iş yerine varıyorsun dedi.
Evet.
Öğretmenim burada, İngilizce öğretmeniyim.
Tamam.
Ee, aynı zamanda işte bu evi yapmaya başladığım zaman işin içinde buldum kendimi. Yani hani taş topluyorsun, işte şu mertek miydi biraz önce konuşmuştuk.
Ha, evet, evet.
Onları koyacağım zaman, evet ahşapları falan koyacağım zaman hadi dedim biraz alet edevat alayım kendime.
Aha, şunlar. Hı hı. Hı hı.
O zaman da borç felaket. Eşime de dedim ki hani ben alet almak istiyorum. Yani bu ahşap işinde hani ustalara e, mecbur kalmayacağım. Çünkü gelmiyorlar yani, çok biliyorsunuz sen de işin içindesin.
Aynen öyle. Herkes biliyor.
E, yani paran paran olduğu halde iş yaptıramıyorsun. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ben hepsine söylemiyorum, sakın alınmasınlar. Ustalar vardır, bir de izleyen vardır da ama onlar da biliyordur yani kimi kastettiğimi. Kendim yapacağım deyip işte alet edevat alayım dedim. Hani şimdi başkası olsa belki de şey diyebilirdi. Ya bu şeyde borcun içinde, sıkışıklığın içinde alet edevat mı alınır, ama çok sağ olsun eşimdir beni bu işe teşvik eden.
Hı hı. Evet.
Dedi ki herkesin bir hobisi olmalı, devam et dedi, kesinlikle almalısın dedi. İşte o zaman aldım aletleri, üç beş böyle bir şeyler yaparken Ee, bir arkadaşım var Emre diye.
Hı hı.
Kulakları çınlasın buradan. O da izler bu videoyu muhakkak sonrasında. Ona bir doğum günü hediyesi yaptım şeyden, zeytin ağacından.
Evet.
O da onu e, bir kitap yazarı dostu geldiği zaman kahve sunmuş o şeyde. E, sunum tahtasında.
Tamam. Hı hı.
<laughs> Tomruk bir şey yapmaz bu arada. Şöyle geçelim biz.
Tamam. Evet.
E, demiş ki o yazar, ya demiş bu ne kadar güzel bir şey, nereden aldınız? O demiş ki benim arkadaşım hediye etti. Bize de yapar mı demiş. Onlar o zaman bir kooperatif kurmuşlar. Kadın kooperatifi. Ya dedim ben kadın kooperatifinde ne ararım? Ya dediler hani anneni kaydederiz, sen bize ürün yaparsın, biz oradan satarız. Öyle öyle bir ikinci şey gibi öğretmenlikten sonra başlangıcı öyle oldu.
Başla başlama oldu.
Evet.
Yani her şey hikayesiyle var ya, bir şekilde o hikayeyi anlatıyor.
Evet.
Yani hikayeyle bazı şeylere başladığını gösteriyor.
Aynen, aynen. Evet.
Bazen bazı insanların hayatlarında kötü olarak lanse ettiği, yaşadığı, belki ciğerine yaşadığı bazı şeyler başka iyi yaşayacağı şeyler de hizmette bulunabilir, değil mi abi?
Aynen, aynen. Tabii kesinlikle yani ben o o zaman o iş, yani ürünleri yaptığım zaman buralara getireceğim.
O
Hani şimdi çok, çok büyük bir yerde değilim de yanlış anlamadı. Hani böyle bir uğraşım olacağını bilmiyordum. Dedim ya arkadaşıma şöyle bir mühür de yaptırdım ben Mavi Aşk Kakanı diye.
Hmm, mühür de yaptın.
Ya şimdi tersten ama.
Tamam. Mavi Aşk Akan diye bir de Instagram hesabım var.
Evet, Instagram hesabım var. Niye Mavi Aşk Kakan diye soruyorlar. Ya ahşapla uğraşan, şimdi aklıma kuş geldi o zaman. Hani ahşap uyuyor. Onda bir Antalya'da bir firma ağaç kakan diye almış galiba, e, şey ahşap e, artık neydi bilmiyorum.
Evet. Hı hı. İsim hakkını almıştır.
İsmini de almış. E, logo yapan arkadaşım var Hüseyin diye, kulakları çınlasın. O da dedi ki abi dedi böyle akılda kalacak hani bir tatlılık bir sevimlilik bir şey dedi ilave edebilirsin.
Şirin bir şey.
Ha, yani ben de maviyi çok seviyorum.
Mavi.
Mavi göz falan. Ha dedim mavi aşk kakan olsun.
Ma- gözde mavi. Tamam, tam uymuş işte.
O, o da güzel oldu Allah aşkına.
Evet. Gerçekten burası eskiyi çok fazla bize gösteren her yönüyle bir köy. Yani çok bozulmamış. Hatta iki bin on iki yılında Dünya Mirası listesine de girmiş bir yer burası. Dolayısıyla korunan bir yer. Yani fazladan ne bir çivi çakabilirsin ne başka bir şey yapabilirsin. O yüzden şimdi burayı görünce bak şöyle bir göster Onurcuğum. Bir kere burası bir. İkincisi de şu an görüntüye gelen evin bu görüntüsü. Burayı görünce ilk buraya girdim, merhaba dedikten sonra dedim ki burası demek ki aldı burayı da. Hani şu an hepinizin aradığı, bana yazdığınız durumlar var ya, ya kırık dökük yıkık bir ev de olsa alalım ondan sonra biz onu tamir ederiz dediğiniz durumlar var ya. Öyle bir şey hissedip sanki dedim ki onu tamir etmiş gibi bir görüntü.
Evet.
Ama evet, öyle değil.
Öyle değil maalesef. <laughs>
Biraz sonra geliyoruz. Şu atölyeye bir geçelim.
Suriyeli bir usta vardı. Burada Ömer Usta. Bir şey söyleyeyim mi? Sabah sekiz, sekiz bir geçiyor demedi, yemin ederim. Kaç yani on beş gün burada, on beş günde burayı bitirdi adam tek başına. sekiz bir geçiyor demedi ama akşam ezanına mesela atıyorum bitmesi gerekirken yatsı namazlarına kadar kaldı burada adam.
Senin bu anlattığın da var, bunun tam tersi de var.
Ya var bak yani bizim Türklerde de çok iyi insan var, çok kötü insan var. Yani ben şimdi bir ırka meyletmemek lazım her şeyi.
Aynen öyle. Hepimizin.
Yani o insanı kendinde bitiyor.
Kesinlikle, tabii tabii. Düşünsene abi. Bir, bir yere tatile gitmişsin mesela veya bir yerde yaşıyorsun. Ya burası birinden veya bir marketten bir sıkıntı yaşamışsın.
Aynen. Evet, evet. Ha, o marketin, evet tabii ki o marketteki adamın yaptığı kötülükten dolayı o şehri silemezsin ya canım.
Ya burası çok kötü. Ya olur mu öyle? E, tabii. Tabii. Şimdi bana şunu söyleyiver abi, sana zahmet.
Hı?
Sen iki bin sekizde buraya aldım dedin ya az önce.
Evet.
Ee, iki, boş tarlaydı.
Tarlaydı burası. Ben aldığımda. Hani buralar hep dutluktu diyorlar ya.
Dur oralara girme. Yukarı şimdi evet, dutluklu. Öğretmensin ya.
Evet.
Böyle bir hobin var mıydı?
Hayır, hiç yoktu.
Bu hani buradaki evet
Bilmiyordum böyle bir yeteneğim, yani yetenek midir bilmiyorum da öyle bir şey olduğunu da bilmiyordum. İşte evin evin içindeki işte atıyorum o kapıların üzerine koyulacak şeyler, perdeliktir, şudur budur bir şeyler yapmaya yani mecbur hissedince, yani başlayınca ya işte güzel gidiyor bu, devam edeyim, e, hobiye dönüştüreyim dedim.
yaşama geçtikten sonra heh, başlayınca tamam.
O da patladı gitti <laughs> diyormuş.
Süper bir örneksin. Niye biliyor musun?
Evet.
Niye konuşmaya çalıştım? Hani hep diyoruz ya arkadaşlar ya lütfen gerçekten insanın ciğeri yanıyor. Yani böyle dünyayı gizliden izleyen çok masum, sadece yaşamak isteyen insanlar var. Onlara diyorum yani ben aslında videolarımın çoğu dinamiği öyle var gerçekten. Yani yola çıkın, bir yol açılıyor ya.
Aynen.
Yani onlar için güzel bir örnek aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü yolda çok şey değişiyor.
Bu aldığımda Ödemiş'teki bir okuldaydı daha önceki okulum.
Hı hı.
Yani üç buçukta çıkıyordum.
Hı hı.
Ee, ben üç buçukta okuldan çıkıp e, yani şehir merkezine geldiğimde e, şey yani nasıl diyeyim, hala da e, oralarda boş boş ovalanan insanları görüyordum ama ben direkt buraya atıyordum kendimi motorumla. Küçük küçük tıkır tıkır bir şeyler yapayım.
Tamam işte.
Gece on ikilere kadar kendimi kaybediyordum hani. Öyle hani azıcık bir şey yapayım diye geliyordum ama o kadar yani severek yapıyorsun ki bu işin içine girince kendini kaybediyorsun.
Evet. Bir şeyler çıkıyordu.
O e, sonuçta çok güzel bir şey olarak döndü bana çok şükür.
Evet.
Öyle diyeyim.
Umarım e, kalbi iyi insanlar kendilerini tanır, doğru keyiflerini bulurlar.
Herkes öyle olsun inşallah.
İnşallah.
Evet. Sadece benim için hepimiz.
Böyle şeyler yapıyor.
Evet. Bunlar tabii çok ham hali daha. Yani ilk daha içine oymaya başladım.
Daha hamali bir şeyler çıkacak ortaya. Bu arada sipariş de mi bir şey geliyor yoksa sen kafana göre bir şey yapıp yani şuranı da çalıştırman lazım ya.
Her ikisi de. Evet evet. Yani şöyle siparişle çalışmayla başladım ilk önce ama o bir süre sonra tıkanıyor çünkü yetiştiremez hale geliyorsun ve e, şimdi Ayşe Hanım'ın ürününü yaptım diyelim ki.
Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki e, bana da onun aynısından yapar mısın?
Hı hı.
O biraz oynuyor. <laughs>
Hı hı. Tamam sen anlat abi.
Evet. E, ya onunkinin aynısından olmaz çünkü ben hani daha çok doğal malzemeyle çalışmayı seviyorum.
Ha, birazdan niş ürünler çıkıyor sende.
Evet aynen öyle. Hani ben e, marangoz gibi e, işte otuza kırk kes şöyle yap böyle.
Hı hı.
O mesela şeyden bu taraftan görürsen daha güzel görünecek. Artan parçalardan.
Ya buradan evet sen yapıyorsun ama hoşuma da gidiyor yani.
Şimdi konudan konuya atlamış oluyorum ben ama.
Sen göz zenginliğin de oluşuyor abi.
Tamam.
Çünkü mesela Abdurrahman Çelebi, koyunun olmadığı yerde kuzuyu Abdurrahman Çelebi de o mu?
Estağfurullah. Bak burada bir Abdurrahman Çelebi var. O da keçiye.
O mu? Keçinin pardon keçi.
Aynen aynen. Evet evet. Şu da şeyden fırçadan kesim sakalını.
Fırçadan <laughs> kesmiş sakal yapmışsın. Abi bu arada senin göz zenginliğin de oluşuyor, tamam mı? Yani böyle mesela bir yer atıyorum mesela şunu gösterebilir miyiz?
Evet. Ya şey var. Evet.
Şurada öyle bir şey olmuş olabilir mi? Mesela şu parçayı kullanmışsın.
Evet evet. Aynı tam zaten öyle oldu. Dediğin gibi oldu.
Abi,
Onun e, üstündeki parçayı keserek ben bir sunum tahtası yapmıştım. Altı bana şey bir ördeği kazı çağrıştırdı.
bir baktın ördek gibi ayak çakmışsın.
Sonra hadi eski çiviler şöyle bir parça kestim.
Alemsin abi ya.
Eyvallah.
Öğrencilerin aran nasıl? Öğrencilerin ziyarete geliyor mu abi?
Tabii hep geliyor. Ya şimdi bende şey var ya, kompresör de var. Şimdi bisiklette tura çıkıyorlar.
Hı hı.
Ya ben hiç kimse asla kırmam. Yani öğretmen, öğretmen, öğrenciden çok abi kardeş gibi ilişkilerimiz öyle diyeyim.
Hı.
İşte öğretmenim lastiğimiz patladı yapar mısınız? Ya diyorum patlağı yapamam ama yani indiyse şişiririm, onu şişiriyorum falan.
Ama seni şey olarak biliyorlar. Bir bilen olarak biliyorlar yani.
Ya tabii zaten hani tabii ki kesinlikle öyle.
Ya bir halleder.
Yani diyorum hiç kimseyi reddetmem, asla reddetmem.
Hepimizin evet.
Varsa seve seve paylaşırım yani şey değil.
Hepimizin etrafında hani böyle insanlar vardır ya veya olmalı ya.
Evet, aynen aynen. Ya zaten verdiğin zaman senin oluyor şey.
Yani mesela
Hani
evet evet. Gecenin ikisinde Lastiğin patlamıştır. Aslında internete bakarsın, lastikçi bulursun ama ya bir ararsın, bir Ahmet'i, Mehmet'i, Murat'ı, Kemal'i, Merve'yi, Asiye'yi hep ararsın.
Evet. Aynen öyle. Kim var? Evet. Reddetmeyeceğini bilirsin onu.
Ya bana yardımcı olur musun? Lastiğin patladı, onun sesini duymak istersin ya.
Aynen, aynen öyle.
Ya şimdi bak arkadaşlar, ya hep yaşamlar üzerine, yaşam şemsiyesi altında, yaşam başlığı altında hep videolar çekiyorum ya. Çünkü bize geçen videoda da söyledim yani bir buçuk bile verilmedi. Bu arada yukarı çıkalım abi. Evet. Hayat bize bir tane verildi ya. Bir, yirmi dört saat yani. O yüzden kazandığımız parayı bile onun için, iyi yaşamak için kazanıyoruz yani. Bu örnekler karşıma çıkınca çok mutlu oluyorum. Bu videoları doğru izleyen insanlar için yani.
Teşekkür ederim.
Şu an konuşmadı ya bir buçuk dakika, şu an zorlanıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> on dakika önce tanıştık. Biz, e...
Ben cümlenin sonu nereye gelecek diye bekliyordum da <laughs> iyi mi kötü mü? <laughs> Bu tarafın otuna bakmasınlar misafirlerimiz.
Burası abi.
Çünkü dışarıdaydık biz.
Bakın bakın bakın. Burada her şey var burada.
Ya evet. Üç haftadır yoktuk. Orman olmuş burası. Dışarıdaydık biraz.
Olsun abi ya.
Ee, yani aşağı tarafı biçebildim ama buraya sıra gelmedi henüz.
Bir şey yok. Do- doğal doğal insanla
Yani için, içinde olunca, yani yaşayınca e, dedim yani her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum.
ha.
Hani bu evin bahçıvanı da benim, ustası da benim.
Abi hesap, hesap vermek zorunda değilsin abi.
<laughs>
<laughs> Kimse bir, ya şimdi doğal insanla dağınık insan arasında fark var. Yani sen öyle bir şey değilsin yani.
Evet.
Sen boş ver abi.
Değil miyim? Teşekkür ederim.
Yani bir sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
Öyle de olsan sorun yok yani. Bak yaşamına devam ediyor buradan.
Eyvallah, sağ olun. Aynen, aynen.
Evet. Şimdi geliyoruz. Benim şok olduğum tarafa geliyoruz. Parça parça tabii her yerden toplamış.
Aynen bak bu mesela Gölcük Gölü vardır yukarıda.
Şimdi ha.
Adam bunu atmış. Gölün kenarındaki çöplüğün kenarında buldum. Şey var, İngilizce'de bir deyim var. Birisinin çöpü başka birisinin hazinesidir diye.
Wow, evet.
Evet, ortanca oğlumla beraber onu bulmuştuk. Buradan eski benim tahtalardan hemen beş dakikada bir civataladık. İşte harika.
Kaç çocuk var abi? Kaç çocuk?
üç numara, üç çocuk var Allah bağışlarsa. Bu iki numaraydı bulduğumuz Eren'de. İlk evlimden iki oğlum var, Emre ile Eren. Bir de şimdi Ali var burada.
İkinci evliliğinde.
üçe gidiyor, üçüncü sınıfta.
Tamam. E, çocukların hepsi sana benziyor mu?
Ellerinden öper.
Böyle hayata bakış açısından hareket, elinden bir şey gelme.
Aynen, aynen. Ee, büyü, yani elinden bir şey gelmiyor. Üçünde de var çok şükür. Hatta Ali biraz daha şanslı.
Üçünde de var. Abi.
O çekirdekten artık yani doğduğu andan itibaren bu işin içinde olduğu için yani sağda solda zaten onun hep eserlerini görebilirsiniz. İlla bir şeyi bir yere çakıyor, vidalıyor, bağlıyor falan.
Evet. Kauçuk ağacı.
Bazen arıyorum şey nerede? Kauçuk değil şey manolya.
A, abi çok benziyor.
Manolya evet evet benzer.
Ha, manolya ağacı.
Ya bu e, Nisan Mayıs'ta gelseniz buradaki kokudan duramazsınız. O kadar güzel ki. Anlatamam. Çok güzel kokar.
Duramayalım abi.
Yani duramazsın derken olumlu anlamda söyledim. <laughs>
E, şu yukarı çıkmadan önce dur geliyorum. Ya benim çok dikkatimi dağıtıyor ya. Ne yapacağız arkadaşlar?
Ben oturayım sen gez.
Ya şaka yapıyorum.
<laughs> Tamam.
Şaka yapıyorum.
Bitince gelirsin.
Ya gel gel abi gel ya. Ben ben abi şeye çok hastayım biliyor musun? Yani e, kovalama. Yani yoruyor ama hani insanların ilgisizliği demeyeyim de böyle ne ne olur o ya?
Evet. Evet.
Böyle çok fazla kraldan çok kralcılık yapmama. Hani böyle bir e, hayata çok anlam yüklememe e, güdüsünü iyi benimsemiş insanlar çok seviyorum yani.
Evet. Ya sen bir şeyler... Evet. Evet.
Çok, çok önemli değiliz hiçbirimiz yani o kadar yani.
Evet, evet, eyvallah.
O yüzden böyle hani o ilgisizlikle vurdum duymaz arası falan böyle insanlar var ya. Hani çok seviyorum.
Evet.
Rahat. Rahatlıkla gevşeklik arasında fark var bu arada.
Aynen aynen. Evet evet. Kesinlikle canım da gevşek değiliz.
Özür dilerim hocam. Hocam özür dilerim ya.
<laughs> Estağfurullah.
Ee, arkadaşlar şöyle bir boşluk var, bir vadi var.
Estağfurullah.
Tabii Birgi hemen hemen yani kaç hane falan gibi burası için söylenmez.
Haneyi bilemem de üç bin üç bin beş yüz falan nüfusu var.
Bilemeyiz ya. Nüfusu var.
Evet, yukarıdaki Aynoğlu Mehmet Bey Camii tam biraz yukarıda görünen.
Mehmet Bey Camii evet yukarıda gözüküyor şimdi.
Evet.
Güzel. Ee, az önce arkadaşlar şöyle bakınca artık böyle arazileri de okumaya başladım. Dedim ki burası bin yüz metrekare var mı dedim. <laughs> Evet dedi, tam bin yüz metrekare dedi.
Evet aynen öyle valla.
İnanın, inanın bilmiyordum yani.
Evet. Tapu kadastroda mı çalışıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Hiç alakam yok yani. Heyecanla bir gelemedik ki.
Değil mi?
Bir gelemedik yani. Hedeflediği hayatı yaşamak isteyen insanlar ona hazırlık yolunda böyle parçaları toplarlar ya. O manada yıllarca parça toplamış böyle bir hayatı hayal etmek için.
Aynen öyle. Evet. Evet. İlki çan. <laughs> Onu da göstereyim bak bir dakika.
Çan mı?
Üniversitede evet öğrenciyken almıştım. Dedim ki ileride inşallah böyle bir, yani o zamandan hayalini kuruyordum zaten böyle bir şey. Hani hiç büyük bir şehirde yaşayayım böyle e, gökdelende kalayım falan hayalim yoktu. Bunu inanmazsınız ama yani üniversitede ikinci sınıftayken falan almıştım.
Vay be.
Ödemiş'te cumartesi pazarından.
Abi burada ne çıkıyor biliyor musun?
İlk
Bak yani ha, hedefin olması lazım.
hedefin olması lazım değil mi? O çıkıyor.
Yani bir şey isteyip odaklanınca değil mi?
E, bir de o yolda çalışman lazım yani. Sonuçta, aynen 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 evet.
Ya bu böyle bir yasa var zaten yani. Bir şeye odaklanınca abi isteyeceksin, çekeceksin, gele- gelecek o yani.
Kesinlikle kesinlikle. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Yoksa oturduk yerden hiç kimsenin ayağına bir şey gelmiyor yani öyle söyleyeyim.
Ya arkadaşlar bu ulan takıldı elim. Bu evi ben girdiğimde dedim ki ya çok eski bir ev. Bu herhalde az önce dedik ya zaten bunu yani. Şimdi karma karışık bir video oluyor şu anda.
Evet.
<laughs> Ee, ama enerji ya hiç kesmeden yayınlayacağım yani bunu.
Sen montaj kısmında artık ayarlarsın böyle. <laughs>
E, bu ev dedim yani herhalde almış onarmış falan. Hayır öyle değilmiş. Tek tek taşları topladım Murat dedi. Böyle suratına bak.
Evet, akrep bile soktu. Taş toplarken son traktörü doldurduk, bir tane taş kaldı.
Taşları.
Dedim ki bunu alacağım.
Bak şimdi ya Allah aşkına biz bakın bana söyleyin ya. Çok yani çok sadık izleyicilerimiz var. Çok detayları iyi görüyorlar abi.
Evet evet.
Bu taşları bu şekilde gören birisi demez mi ya burası üç yüz elli yıllık bir evmiş. İşte güzel dokunuşlarla tamir etmişler demez mi yani?
Evet. Bunlar bakın Ödemiş'te yıkılan bir evin eski banyo banyonun renkleri bakın şunlar.
Al işte. Ya şaşırma, abartmıyorum yani. Hani abartma sanatını sevmiyorum çok fazla ama baksanıza.
Evet. Bu bizim banyonun <laughs> taşları.
Al işte.
<laughs> Artanları burada da herhalde. İç, içerideki evet evet onlar Deniz'den almıştım onları.
Traverten taş değil mi abi? Traverten taş. Evet ben çok baskı yaptım onlara.
Bu şey çeşme de Osmanlı çeşmesi gibi şey.
Ha toplamış yani. E şimdi haklı değil miyim yani?
Evet.
E, toplamış, bu taşları toplamış, kendisi yapmış.
Evet eyvallah.
Abi ilk, ilk baştan tek katlı mı yaptın burayı?
Tek katlıydı. Bir oda vardı, yatak odası, bir de çocukların odası vardı. Bir de büyük salon vardı. Mutfak falan salondaydı. Sonra yetme, Ali de doğunca yetmemeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
İkinci kata çıktık. Ee, ikinci katla beraber rahatladık biraz ama tam da bitmiş değil yukarılar yani. Öyle daha bunların panjurları olacak, çerçeveleri dönülecek falan.
Evet.
Bayağı bir işimiz var aslında.
Şu kapıyı gösteriyorduk.
Evet.
Şu kapıya gelin bakın. Dedim ki bu kapı yani hani Ya Sırbistan'da Karadağ'da bir tane hikaye var. Bir tane ze- kalınca zeytin ağacına demişler ki, hikaye almışlar. Etrafında güzel bir peyzajla donatmışlar. Demişler ki ya bu zeytin ağacı iki bin yıllık. Abi altmış euroya turistler giriyormuş. Yani bizim böyle ülkemizde dolu zeytin ağacı var. Yani söyleyeceğim şu, bir şey hikayesi de vardır ya. Şimdi dedin ki, yani buna şimdi dersen, Onur Bey, bizim Onur'un dediği gibi ilk bu kapıdan girmiş falan dersen öyle bir kapı.
<laughs> Daha doğru.
İnanır herkes yani.
Yok o kadar da değil canım, o kadar.
Değil canım ya, değil de yani.
<laughs> Ha, evet eyvallah.
Baksana abi. Ama kim yaptı?
<laughs> Evet.
<laughs> Tahtaları toplayarak kendi yapmışsın yani.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Böyle bir kafayla karşı karşıyayız. Tamam.
Evet.
Şimdi kapatalım kapıyı. Eve doğru gidelim bakalım.
Gidelim.
Ya bana lütfen yazın yorumlarınıza. Yani hak veriyor musunuz? Ben abartıyor muyum? Bakın kamera ilerliyor şu anda. Taşları görüyorsunuz. Bu taşları topladığını söylüyor.
Evet.
Bak demir pencere var orada. Hani eskiden kalmış gibi. Böyle çılgın, farklı düşünen insanlara bayılıyorum.
Ya
Küpler var burada.
evet, küpler var. Burası da evin aslında ilk ilk e, inşaata ilk başlayan şeyi budur ama en sonunda bu bitecek herhalde, fırın.
Anlat abi.
<laughs> Fırının kaidesini yaptım.
He.
İçinin camları, tuzu falan var, her şeyi var.
Evet.
E, ama bir türlü kubbeye fırsat kalmadı. Bekliyor, sırasını bekliyor. Çünkü her şeye kendim yetmeye çalıştığım için yetişemiyorum. Yani teras da mesela bakın burası yarım şimdi. Teras da olacak.
Ha.
Burası
Evet, geldiğinde güneşti. Hani sen dedin. Gerçi gene güneş de. Hani kapatacağım dedin.
evet. Ya yazın e, oturulmuyor, sıcak oluyor tabii haliyle. Bir de kışın da yağmurdan korunmak amacıyla burayı mecburen gene doğal e, formuna uyarak, yani şeye e, Birgi'nin genel dokusuna zarar vermeden, hani o kriterlere de uyarak.
Hı hı. Evet.
Çünkü burada öyle bir şey var ki pencere genişlikleri doksan santimetreye yüz yirmi olmak zorunda.
Olmalı değil mi?
İşte bunların kalınlıkları şöyle olacak, böyle olacak kriterler var.
Hı hı.
Bina altı buçuk metreden yüksek olamaz falan.
Sen ev yap- yaparken bunları zaten biliyor, biliyordun ve söylediler sana zaten izin verirken.
Tabii bunları tabii yapmak zorundasın. Tabii ki söylediler. Zaten izin de verilmez. Anıtlar Kurulu'ndan izin alarak yapılıyor zaten buradaki evler.
Tamam. O da senin düşüncenle birleşmiş biraz. Yani sen bunun dışına çıkmamışsın yani.
Aynen, aynen öyle. Ya ben hani evet bir şey yapmama gerek kalmadı. Zaten benim e, hayalimi istiyordu onlar benden.
Bir, <laughs> aynen.
Öyle söyleyeyim, çok rahat bir ortamda çalışıyorum yani, öyle söyleyeyim. <laughs>
Evin sağlamlık falan bir mühendisliğini falan bir mimar birisi yaptı mı?
Ya tabii zaten şeyde mimar mühendis hepsi tabii zemin etüdü falan olan o kadar da eski değil canım. Yani milattan önce değil <laughs> sonuçta iki bin dokuzda başladı.
Girebilir.
Tabii buyurun ama yalnız şey e, çamaşırlar şunlar mı?
Ya evin bir genel şeyini gösterelim, paylaşalım. Yani insanlar şimdi hak, hak oldu şimdi.
Eyvah. <laughs> Eyvah eyvah.
Gir- Tamam.
Çamaşırlarla falan. Neyse bir bakın siz şöyle. Hayır.
Şu an girmiyoruz, biraz sonra. Ya bazen hani evin içinde kadın olan videolara gittiğinde hani kadınlardan doğasında var ya, kadın izleyicilerimiz de var.
Hemen toplamaya çalışırlar mutfağı falan. Doğal olarak.
Ee, yani kadın olmasam da ben de toplamak istedim aslında ama <laughs> artık olduğu kadar, yani böyle bir planlı bir çekim olmadığı için ev hali nasılsa öyle görüyorsunuz şu anda.
Yani öyle yani öyle bir ha, ref, ha, refleks olabilir. Olabilir. Sorun yok yani.
Öyle diyeyim. <laughs>
Burada e, bu Scottish mi abi?
Aynen. Bunu biz Ankara'dan sahiplendik. Araba almaya gitmiştim Ankara'ya.
Nereden çıktı bu ya?
Eş, evet yani <laughs> kedi sever değildim aslında.
Kedi aldın geldin.
Hani kedi sever değildim derken e, sevmemek anlamında değil de köpekçiydim ben. Yani öyle söyleyeyim daha çok. E, eşim telefon açtı, dedik Ankara'da birisi sahiplendiriyormuş tesadüf. Alır mısın? Ben de arabanın heyecanıyla tamam dedim ya seni mi kıracağım. Geri döndüm. E, getirdik, o da hamileymiş bilmeden.
Aldın geldin. Oo.
Geldiğinde beş tane yavruladı. Onları arkadaşlara da attık.
Evet. Şimdi e, evet <laughs> tamam.
Bunu da kendim yaptım bu arada. Taş ocağını kurdu. Şimdi
Yani bizi izleyen çok <laughs> abi beni heyecanlandırıyorsun. <laughs> Bizi izleyen çok detaylı gözlerle böyle videolara bakan, e, yapılarla ilgilenen, farklı ev şekilleriyle ilgili çok videolarımız oldu. Onları dikkatlice izleyen ve karşılaştığımızda bize bir şeyler soran bir sürü izleyicilerimiz var. Böyle detayları da ince ince verirsek iyi olur. Şimdi böyle bir ocak yaptın. Evin içinde hani çok işte yani
normalde yakıyoruz da şimdi böyle e, tam kış sezonunda yeterli gelmiyor. Şey, kuzuneyi yakıyoruz.
Aha.
Kuzuneyi kaldırdıktan sonra hani hava, havalar böyle serinlediğinde falan o zaman ocağı yakıyoruz. Gece gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Bir arkadaş, eş dost falan gelirse böyle otantik bir ortam olsun dersek.
Olur.
Onur gelirse gitar çalmaya falan bizim için.
Gel, geleceğiz. Yazın bir daha geleceğiz. Zaten artık benim burası şeyim oldu abi.
Yani değil mi?
Yani e, a, yani e, çok sevdiğim için buradan da böyle ufak bir yer aldık arkadaşlar.
Verelim mi müjdeyi falan diyormuş. <laughs> Evet, ne güzel.
E, böyle bir ufak yatırım yaptık. Komşu arıyorum falan yanıma diyor, diyormuşum falan.
Tamam, tamam. <laughs>
Yani şey diyeceğim abi. E, bak çok basit ya. Bazen bazı şeyleri çok böyle gözümüzde büyütmeye gerek yok. Taşları örmüş, bir tane kireç, a bitti işte.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ya şunu göstermeye çalışıyorum.
Ee,
Bazen bir şey bir şeyler çok zor değil.
ya biz insanlar zorlaştırıyorlar değil mi?
Ha, olabilir.
İnsanın kendisi zorlaştırıyor. Hiç gerek yok. Basitinden. Yani mesela atıyorum avizemiz yok bakın.
Tabii zor tarafları da var.
Bunu da kendi kurumuş.
Sen yaptın.
Evet, şeyden, zeytin ağacından. Urganın içine kabloları geçirdim. Al sana işte şey.
Tamam.
Harika ama.
Tamam böyle yaptın. Şöyle mutfak şurası.
Evet.
Şöyle gösterebiliriz. Mutfak burası. Girmeyebiliriz. <laughs> Ufak o gülüş o gülüştü.
<laughs> Evet. E, şimdi eşim çığlık atabilir falan diyormuşum.
Evet evet. Şu kapıya bakar mısın bir de? Mesela bu kapının hikayesini abi nereden buldun?
<laughs> Söyleyeceğim, inanmayacak şimdi.
Söyle, inanmayacağım.
O da çıkma çıkma ahşapları satın aldım. Onları marangoz arkadaş birleştirdi, kapı yaptı. Yani şey değil, e, hani atıyorum olmayacak yerlerinde şeyler vardır, macunlar vardır. Çünkü daha önceki hayatımda artık neydi bilmiyorum.
Hı.
Bunlar bunlar, <laughs> bunlar şey Macar kilidi deniyor bunlara, biliyor musunuz bilmiyorum ama evet arkada şeyli falan değişik.
Daha önceki <laughs> ev Macar kilidi. Ha evet evet. Evet Macar kilidi demiş. Şey daha önceki hayatında evrim geçirmiş.
Evet.
Bak kapıya dönmüş yani. Daha önce yastıkmış falan.
Yani kapı, evet şey diyorum ya, bilmiyorum neydi, neydi. <laughs> Evet.
<laughs> E tamam burada da ferah bir şey var. Bir de üst kat var arkadaşlar.
Evet, üst kat var. Üst, üst katta dört odamız var.
Üst katta da kaç oda var?
Yani çocukların odası, bizim kendi odamız var.
Dört oda. Bu çabaya, bu emeğe hep bahsediyoruz ya. Hastayım arkadaşlar.
Eyvallah. Tarlayı arsaya çevirdik. Arsadan sonra işte inşaat ruhsatını aldık falan.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi taşlarını topladım. Toplarken e, akrep soktu dedim ya.
Hı hı.
Onu anlatıyordum biraz önce, yarım kaldı. Yani traktörü doldurduk.
Ha. Sen benim sözümü kesiyorsun, ben senin sözünü kesiyorum.
E, aynen evet.
Böyle böyle bir şey.
Konuşacak konuşacak olunca.
Şey, e, derviş dervişi tekkede <laughs> deli deli iki dakikada bulurmuş. <laughs> Öyle oldu biraz. Ortak şeyler olunca, zevkler olunca.
Evet, güzel.
Evet.
Güzel abi. Evet, sen anlat abi onu.
E, ya ta- traktör doldu taşla, tamam, bunları toparlarken arkadaşımla beraber gitmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ya dedim ki şurada bir taş var, onu da alayım, tamam gidelim. Ya dedi bırak artık doldu, gerek yok dedim, onu da alacağız. Gidelim. O işte artık o akrebin beni sokacağı varmış. <laughs> Çek, ben biraz önce dedim ya çekiyor diye.
Evet.
E, elime atmamla beraber böyle bir acı.
Evet, evet.
Ya, sanki böyle jilet vurmuşlar gibi. E, ilk defa hayatımda soktu öyle bir şey. Zaten bilmiyordum.
Yuvasını yıktın abi.
Yani bilmiyorum.
Adamın yuvasını yıktın.
O da tabii ki o haklı, kendini savunuyor değil mi?
Haklı yani, benim evime ne geliyorsun diyor yani.
<laughs> Aynen aynen öyle. Oradan zaten ta aşağıda derelerin oradaydık. Oradan buraya gelene kadar dedim ki bir şey olur mu hani, ölür müyüm, bayılır mıyım falan.
Evet.
Ustalar dalga geçtiler. Dediler sen buraya kadar geldin, sen seni tut, burada öyle bir deyim varmış.
Ha, bir şey olmaz.
Seni tutmuyor hocam demek ki dediler. Artık annem hamileyken falan onu da mı ısırmıştı, e, akrep sokmuştu bilmiyorum.
Ha. Allah Allah. Öyle bir şey oluyor demek ki.
Evet, evet öyle dediler.
Ha. Doğada yaşayanlar bilsinler işte böyle bir şeyler oluyormuş yani.
Aynen, aynen, aynen öyle. Amonyak bulundursunlar bir de. <laughs> Öyle bir şey olur, amonyak.
Ne? Ne?
Eğer yılan e, ısırırsa, akrep sokarsa falan oraya e, amonyak süreceksiniz.
Amonyak. Zaten evet, filmde de görmüştük ya şeyde.
Bulamazsanız amonyak. <laughs> Evet, küçük tuvalet.
Evet. Evet.
<laughs> Onlar enginarlar.
Şey, e, nasıl? Enginar, evet onu diyecektim.
Evet, ya ben atma taraftarı değilim işte böyle. Yani bir gün lazım olur felsefesiyle.
Kurutmuş baksana. Enginar'ı ne hale getirmiş ya. Enginar acaba sordum mu Enginar'a? Enginar bu hale gelmek istemiş mi acaba yani?
O bence memnundur halinden.
Memnun mu halinden abi? Yaşıyor hala değil mi?
Memnun, memnun. <laughs> Aynen öyle.
Böyle bir kapı var. Kim bilir bunu nereden buldun?
Bunda işte bu, o da şuradaki üst komşum var. Benim böyle şeylere meraklı olduğum bildiğinden o evlerinde onlar da e, tadilat yaptırıyorlardı.
Hı hı.
Hani e, yeni laminat falan yapıyorlar ya şeyde e, Entelköy, Efeköy'de var.
Ha.
Yani laminat yaptırdık ya kilimleri veriyor.
Ha ha. Ha.
<laughs> Onlar da yeni kapı yaptırınca dediler ki hocam sen böyle şeyleri seversin. Dedim <laughs> bayılırım.
Artıkçı Angaryacı hoca gibi falan değil mi?
Evet.
Köyde.
Hatta şu şeyi de onlar verdiler. Hamur teknesi. Aşağıda uzunu var.
Hı.
Bu kırılmış. Bunu böyle bir şey yaptım. E, sakulentlik e, saksı yaptım, evet.
Sukulent yaptın. Evet, saksı.
Orada da aşağıda da bekliyor sırasını. Büyüğü var, uzunu var. Onunla da bir şey yapacağım muhakkak.
Ya insanlar bazen içindeki cevherleri e, istediği hayatı yaşayınca ortaya çıkartıyor. Aslında buna da bir örnek yani. Evet. Umarım sizler de yani ait olduğunuz hayatı bulmak için bir ayrı çaba göstermeniz gerekiyor. Ama onun dışında da
Yani şey var ya, gene lafını böleceğim senin ama özür dilerim. <laughs> Hay Allah, kızmıyorsun değil mi?
<laughs> estağfurullah.
Hani şey diyorlar ya işte e, yani tatil gittiğin şey değildir, e, nokta varış yeri değildir de o süreçtir, yoldur diyorlar ya.
Bilmiyorum nasıl geçiyor karşı.
Bu şekilde hayat da öyle zaten.
Yok.
Hani ben e, atıyorum burası için söyleyeyim.
Evet abi.
Birgi'de yaşayacağım dersen hani Birgi'de yaşamaya başladığın an değil. Seni oraya getiren e, o süreç. O arada yaşadığın hani öyle e, atıyorum işte milyon dolar yatırdın bir yere, ev aldın, havuzu villalı, oh ben bu evi yaptım, öyle olmuyor işte.
Bir yol. Hmm.
Yani işin içine dahil olursan çok daha güzel oluyor.
<laughs>
Yani
Aynen. Peki burayı hatırlıyor musun abi?
neyi?
Kaç paraya almıştın iki bin sekiz yılında?
Ee, o zaman için otuz altı bin liraydı.
otuz altı milyardı o zaman değil mi?
otuz altı yani milyardı galiba, evet unuttuk artık ee, şeydi.
He.
Ee, yani şeydi. E, deli para değildi belki de ama gene de iyiydi. İyi bir paraydı.
O orta paraydı.
Öyle söyleyeyim, evet. Hatta bana dediler ki ya sen deli misin dediler.
Hmm.
Köyden o paraya yer mi alınır? Değil mi? Şimdi diyorlar ki onu diyen arkadaşım, hatta kulakları çınlasın.
Bu hayat yaşamak.
Sen çok akıllıymışsın, biz deliymişiz diyor. Çünkü buralı buradaki yerlerini sattılar. E, Ödemiş'ten apartman falan aldılar.
He.
Şimdi apartmandan kaçıp buraya gelmek istiyor ama gelemiyor.
Çağlar değişiyor ya arkadaşlar işte.
Evet, aynen öyle. Geriye, geriye dönüş var şimdi.
Yani devirler dönüyor.
Evet.
Yani evet. Peki. Böyle bir Yani videomuz oldu arkadaşlar. Bundan sonra işte bu akşam buradayız. Yarın bir videomuz olacak. Böyle kendinize iyi bakın. <laughs> Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Bizlerin de aynı şekilde.
Teşekkür ederiz.
Günlük, anlık haberleri Instagram ve Facebook hesaplarından veriyorum. YouTube ailemize de dahil olmak isterseniz bir sürü çeşitli yaşam hikayeleri çekiyorum. Onların içlerinden mutlaka sizin işinize yarayacak bir şeyler vardır. Kesinlikle buna eminim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum hepinize.